Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yirmi altı Haziran iki bin yirmi üç Pazartesi, kurbandan önce su kuyuları açılışına devam ediyoruz. Şu anda başında bulunduğumuz su kuyusu başkente yüz altmış beş kilometre uzaklıkta. Afrika Çad'dayız. iki yüz elli kişinin yaşadığı bölgede bir su kuyusu açılmış. Açan kardeşlerimiz Aymelek, Koca Türk, İhsan, İmran Özmen ve Harun Özmen. Bu kardeşlerimizin su kuyusunun açılışı için buradayız. Çok isabetli bir yer seçilmiş. Elhamdülillah. Bu bölgede iki yüz elli kişi bu kuyudan istifade edecek inşallah. Cenab-ı Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Kıyamete kadar bitmeyen sadakayı cariye su kuyusu.
İnşallah.
Bu kuyu şimdi duayla açacağız inşallah.
İnşallah. Buyurun.
Allah kısmet ederse. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetü lil muttakin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim.
Amin.
Vağfir lena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hıl'atil Kur'an.
Amin ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, şu anda açılışında bulunduğumuz Aymelek, Koca Türk, İhsan, İmran Özmen ve Harun Özmen kardeşlerimizin açtırmış olduğu su kuyusunun başındayız.
Amin ya Amin Amin. Amin.
Ya Rabbi, kıyamet sabahına kadar bu kuyuyu sadakayı cariyeden eyle.
Amin. Amin.
Yaptıran kardeşlerimizin mizanına koyuver ya Rabbi. Bu bölgede yaşayan iki yüz elli kadar kardeşimiz bu su kuyudan, su kuyusundan istifade edecekler inşallah.
Amin ya
Ya Rabbel Alemin, hayırlı ve mübarek eyle.
Amin.
Müslüman kardeşlerimize mübarek olsun inşallah.
Amin.
Lillahi Teala'l Fatiha.
Kuyu bir çalıştırın de. Şey, pompayı bir çalıştır bir.
Alo. Çalıştırın. Alo.
Çalıştır ha maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Hadi hayırlı olsun, mübarek olsun.